Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S oynuyoruz. Evet, D L S oynuyoruz ama arkadaşımla değil, tek başıma oynayacağım. Ee, başka birinle oynayacağım, yani karşı takım, yani nasıl diyeyim, bot, yani karşı takım işte. <laughs> Öyle. Şimdi başta takıma bir bakalım. Evet, altmış sekiz neylik? Bunların ikisi sarı kart yedi. Sarı kart diyorum. Kırmızı kart. Bu ve bu. C F'ler. En iyilerde. Boş ver. Hmm. Başladık.
And welcome to today's exciting match.
Evet.
Both teams looking to walk away with a win.
Saat bir. Evet, başladı.
Home team has gone with this lineup, and we're off.
Ama oyun maçı.
This should be an entertaining game.
Hala kayıyorduk. Yo, evet. Hadi. O nereye?
Finds his teammate.
Oy. Koş.
Confident pass.
Nereye atıyor? Nereye atıyor?
That's nicely played.
Hiçbir şey yok. Topa kaydım. Çünkü.
That's good link-up play.
O. Hadi. Hadi oğlum.
Oh, it's a clear chance. Keeper glad to see that one go wide.
Aa, nereye atıyorsun ya? Of ya. Arkadaşlar daha çok yani futbol, yani D L S istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
That's well out by the defence.
Arkadaşlar bir kişi daha katıldı aramıza, otuz altı kişi oldu.
Johnson.
Al kaleci.
Safety first, back to the goalkeeper.
Bravo. Haydi koş. Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Good distribution.
Geliyor, geliyor.
Surely now! And it's in off the woodwork.
O havalı geliyor.
That was really well taken.
Evet.
Here's how they did it.
Harika. Başladı. Aa, doğru ya.
Passed well.
Bak be. Kayamadım. Topa kaydım hocam.
Oh, well timed.
Oy. Koş.
He's got the ball at his feet.
O nereye atıyorsun ya? Kaleci yok ya.
It's back with the goalkeeper.
Boş ver. Yine alırız.
Hop. Oy.
And this really takes the pressure off the defence.
Al kaleci. Nereye atıyorsun? Hadi.
The assistant's kept his flag down. He's onside.
Ya. Onu alsaydık çok harika olurdu. Hadi. Hop.
He's read that one absolutely perfectly.
Koş. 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 Koş.
Good defending there.
Oha. Ama kaymadılar.
There's the whistle. It's half-time.
İlk yarı. Geçelim. Arkadaşlar easy maç. Bu ne? Ne oluyor? Ya reklam ya. Sektirmiyorum. Hadi daha D L S'de reklam olabilir. Ara sıra. Hadi hızlı. Devam.
A single change has been made. Will it have an effect?
Evet başladı.
one nil then at half-time, a slim lead. It's all to play for in the second half, though.
Hadi. Hop hop hop.
He loves to run with the ball.
Hadi koş. Vur.
Oh, so close there.
Gol! Ya sert vurdu ya.
Let's have a look at that one again.
Güzeldi ama. Yani buna bakılırsa iyi oynamış.
Finds his teammate. Oh, awful challenge.
Topa kaydım, topa kaydım. Sarı kart yedik yine. Allah'ım ya. Bunlar sinirlendiriyor beni ya. Ver.
And that's well wide.
Oo, nasıl serbest?
Oh, it's a straight red.
Oha!
He's off.
Kırmızı kart yedim. Anderson gitti. Arkadaşlar.
The keeper has saved it.
Ya arkadaşlar oyuncuyu kullanamayacağım asla. Asla. Onu çıkaracağım. Nereye atıyorsun?
It's a throw-in.
Ya. Bir dakika oyuncumu değiş.
Time for a fresh pair of legs here then.
Oyuncumu değiştirmem lazım. Anderson. Of. C. Bu var. Kırmızı kart olan bir oyuncu değil. Nasıl ya? Allah Allah. Aha çıktı, kendileri çıkarttılar ya.
Time for a fresh player to enter the fray. Played back to the goalkeeper.
Oha. Nereye atıyor? Koş oğlum. Koş oğlum. Nereye atıyorsun? Ya boş ver.
And that's a goal kick.
Değiş. Ha?
Ah be.
Good ball.
Koş. Topa kayacaktım, kayamadım. Nereye atıyorsun? Kamerayı mı atıyorsun? Nereye atıyorsun? Dur. Aferin top. Nereye atıyorsun?
Confident pass.
Aldı. Harika.
That's good link-up play. Only a narrow lead for one team.
Ah.
Can the losing side get things level or even start a comeback?
Ah.
Oh, and dispossessed there.
Hadi koş. Koş. Ya yeter ama ya.
Ah, quality defending there.
Korner. Of ya, kırmızı kart yedik ya.
Time for a fresh pair of legs here then. He's put some power behind it.
Nereye? Hakan gitti.
They want to add to their lead here. He's found an opening.
Aa! Aa! Olamaz. Ah!
Few minutes of stoppage time to play then.
Nereye?
Poor attempt to win the ball.
Atıyorsun, topa kaydım. Tekrar kırmızı kart yiyormuşum. Harbi sinir ol. Hocayı direkt bayıltırım yani. Topa kaydım. Topa kaydım. Şimdiden söyleyeyim. Ya! Bir kazandık.
No doubt in my mind with that decision, this player's been outstanding and deserves being named man of the match.
Kazandık. Maçın adamı. Of ya, Anderson dedi. Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz.